Mertlikle nezaketsizlik çoğu zaman birbirine karıştırılır. Nezaketsiz kişi lafı pat diye söylemeyi mertlik sanır. Oysa mertlik sözün ölçüsünü bilmek, doğruları incitmeden dile getirebilme cesaretidir. Mert insan net konuşur ama hoyrat değildir. Söylediğinin sorumluluğunu taşır, yanlışsa kabul eder. Nezaketsiz insansa kırar, döker ve arkasını toplamaz. Mertlikte karşıya saygı vardır. Nezaketsizlikte ise küçümseme ve bencillik. Mertlik cesaretle söylenen sözdür. Nezaketsizlik kontrolsüzce savrulan laftır. Mertlik değer taşır, adalet ve hakkaniyet barındırır. Nezaketsizlikse sadece içini boşaltmaktır. Unutma, mertlik incitmeden de mümkündür. Kırmadan, dökmeden, değer vererek. Çünkü gerçek mertlik hem kendine hem karşındakine karşı dürüst ve saygılı olabilmektir.